Орудие от борта! От борта! От борта! По местам!
Господин капитан первого ранга, корабль к бою готов.
Линейный корабль «Императрица Мария» к бою готов.
Взгляните. Аллах помрачил разум русских. Они сами идут под огонь наших батарей.
Константин высоко берет. Высоко. Передай сигналом, пусть бьет настильно. Есть!
Во имя Отца.
Торс! Орудийно! Потомками батарея! Огонь!
Ага. Ага. Петр Иванович, взгляните-ка. Ростислав накрыл батарею.
Накрыл.
Молодцы, комендоры у Кузнецова.
Во имя Отца и Сына.
Три святителя сорвало со шпринт. Турки бьют продольным огнем. Надо помочь. Передайте сигналом на Ростислав.
Есть! Павел Степанович, Ростислав уже прикрывает.
Гер, прикрыл. Выручил соседа. Ах, молодец. Еще раз молодец, капитан Кузнецов.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, братцы.
Торс! Батарея! Огонь!
1853 yılının sonbaharında Karadeniz'in kuzey kıyısında, tarihin akışını değiştirecek bir felaket yaklaşıyordu. Bu bir baskındı. Ama sadece bir baskın değil, bir çağın sonuydu. 19. yüzyılın ortalarında Osmanlı İmparatorluğu, batılı tarihçilerin deyimiyle artık Avrupa'nın hasta adamı olarak görülüyordu. Merkezi otorite zayıflamış, mali yapı bozulmuş, birçok eyalet fiilen bağımsız hareket etmeye başlamıştı. Bu zayıflama, Rusya gibi yükselen güçler için fırsat anlamına geliyordu. Rusya, kendisini Balkanlardaki Ortodoks Hristiyanların koruyucusu olarak ilan ederek Osmanlı topraklarına ideolojik bir müdahale zemini hazırlıyordu. Bu, yalnızca dini bir hamle değil, Boğazlar ve Akdeniz'e inme hedefinin bir parçasıydı. 1833 yılında Osmanlı, Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında Rusya'dan yardım istemiş ve karşılığında Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalamıştı. Bu antlaşma ile Osmanlı, Boğazları Rusya'nın izni olmadan açamayacağını kabul etmişti. İngiltere ve Fransa, bu durumdan büyük rahatsızlık duymuştu. 1850'li yıllara gelindiğinde Osmanlı topraklarındaki kutsal yerlerin kontrolü bir başka gerilim kaynağıydı. Katoliklerin, Fransa destekli ve Ortodoksların, Rusya destekli, Kudüs ve çevresindeki kiliseler üzerindeki hak iddiaları, Osmanlı'yı iki büyük Avrupa gücünün arasında bıraktı. Rusya, bu bahaneyle Osmanlı'dan Kudüs'teki Ortodokslar için yeni ayrıcalıklar istedi. Sultan Abdülmecid bu talepleri reddetti. Bunun üzerine Rusya, Eflak ve Boğdan'ı işgal etti. Bu, fiilen savaş ilanıydı.
Osmanlı, 4 Ekim 1853'te resmen savaş ilan etti. Ancak Karadeniz'deki deniz gücü, modern Rus filosuna karşı oldukça zayıftı. İşte bu ortamda, Karadeniz'e açılan Osmanlı filosu, Rusya'nın büyük bir darbesiyle karşılaştı, Sinop baskını. 1853 sonbaharında Osmanlı donanması, Rusya'nın Karadeniz'deki saldırı potansiyelini göz önünde bulundurarak devriye faaliyetlerini artırmıştı. Bu kapsamda Amiral Osman Paşa komutasındaki filo, Karadeniz kıyısında önemli bir üs olarak görülen Sinop limanına gönderildi. Osman Paşa, dönemin tecrübeli amirallerindendi. Ancak birçok çağdaşı gibi, buhar teknolojisine dayalı yeni deniz savaş taktiklerine hakim değildi. Osmanlı donanmasının hala büyük ölçüde yelkenli ve ahşap savaş gemilerinden oluşması, onun stratejik kararlarını kısıtlıyordu. Sinop, Karadeniz'in kuzey kıyısında doğal bir koy oluşturan ve nispeten korunaklı görünen bir limandı. Ancak bu korunaklılık sadece karadan gelen tehditlere karşı etkiliydi. Açık denize karşı savunması ise son derece yetersizdi. Osman Paşa'nın filosu Sinop'a ulaştığında, bazı gemiler kötü hava koşulları nedeniyle hasar görmüştü. Bu nedenle donanma burada kısa süreli bakım ve ikmal amacıyla demirledi. Ancak bu demirleme süresi uzadı. Çünkü gemilerin onarımı gecikti ve haberleşme sorunları nedeniyle İstanbul'dan net emirler alınamadı. Osman Paşa, Rus donanmasının bu kadar hızlı ve güçlü bir harekat düzenleyeceğini öngöremedi. Osman Paşa, limanda demirlemenin saldırı anında kaçış veya savunma imkanı sağlayacağını düşünüyordu. Fakat bu karar, liman ağzının açık olması nedeniyle Rus filosu için kolay bir hedef haline geldi. Ayrıca gemilerin limanda sıralı ve hareketsiz şekilde bulunması, onları adeta birer sabit hedefe dönüştürdü. 30 Kasım 1853 sabahı Karadeniz, tarihe geçecek bir savaşın sahnesi haline geldi. Sinop limanına giren Rus Karadeniz filosu, Amiral Pavel Nakhimov komutasındaydı. Modern buharlı savaş gemilerinden oluşan bu filo, adeta Osmanlı'nın geleneksel yelkenli donanmasını cezalandırmak için gönderilmişti. Ruslar, Osmanlı filosunu açık denizde değil, limanda kıstırarak imha etmeyi hedeflemişti. Bu taktik, kaçışı önleyecek, gemileri manevra yapamaz hale getirecek ve topların menzilini sınırlı tutacaktı. Sinop gibi bir liman, savunmadan çok bir tuzağa dönüşmüştü. Osmanlı gemilerinin tamamı yelkenliydi, manevra kabiliyeti yoktu. Buna karşın Rus filosu buharlı ve ağır toplarla donatılmıştı. Özellikle kullanılan yanıcı mermi türü mühimmat, ahşap gövdeli Osmanlı gemilerinde felaket etkisi yarattı. Liman çevresi adeta cehenneme döndü.
Toplamda 12 Osmanlı gemisi yok edildi. Yaklaşık 3000 denizci hayatını kaybetti. Amiral Osman Paşa ağır yaralı olarak Ruslar tarafından esir alındı. Şehirdeki yapılar da hasar aldı, halk büyük panik yaşadı. Sinop baskını yalnızca Osmanlı donanması için değil, Avrupa dengeleri için de bir dönüm noktasıydı. Rusya'nın Osmanlı filosunu limanda yok etmesi, özellikle Batı Avrupa kamuoyunda büyük bir yankı uyandırdı. Sinop'ta yaşananlar, yalnızca askeri bir operasyon değil, aynı zamanda uluslararası hukuk açısından da tartışmalıydı. Rusya'nın bu saldırısı, aşırı güç kullanımı, savaş ilanı olmaksızın saldırı ve limanda konuşlanmış bir donanmaya yönelik ani bir baskın olarak değerlendirildi. İngiltere ve Fransa basını, Sinop'u bir katliam olarak tanımladı. Bu kamuoyu baskısı, zaten Osmanlı ile ittifaka sıcak bakan bu iki devleti hızla harekete geçirdi. Rusya'nın savaş öncesi Kudüs ve çevresindeki Ortodoks kiliseleri üzerindeki hak iddiaları, Osmanlı tarafından reddedilmişti. Bunun üzerine Rusya, Eflak ve Boğdan'ı işgal ederek doğrudan savaş başlatmış, Sinop'ta da askeri gücünü göstermişti. Sinop'taki bu baskın, artık meseleleri yalnızca Osmanlı-Rus gerilimi olmaktan çıkardı. İngiltere ve Fransa için bu, Avrupa dengelerini tehdit eden bir Rus yayılmacılığıydı. 1854 yılı başlarında İngiltere, Fransa ve ardından Sardinya Krallığı Osmanlı'nın yanında savaşa girdi. Böylece Kırım Savaşı resmen başlamış oldu. Sinop baskını, yalnızca bir deniz muharebesi değil, Osmanlı'nın 19. yüzyıldaki askeri, teknolojik ve diplomatik zafiyetlerinin çarpıcı bir özetidir. Bu felaket, birçok yönden hem Osmanlı donanmasının eksiklerini hem de dönemsel askeri değişimin sonuçlarını gözler önüne sermiştir. Sinop'ta Osmanlı donanmasının neredeyse tamamı, ahşap gövdeli, yelkenli, ateş gücü zayıf gemilerden oluşuyordu. Buna karşın Rus filosu, buharlı, zırhlı ve yüksek menzilli toplarla donatılmıştı. Osmanlı'daki istihbarat zayıf, komuta sistemi ise merkeziyetçiydi. Harekete geçmekte geç kalındı. Liman savunması yoktu. Gemiler sabit ve açık hedefti. Kullanılan Rus mühimmatı, yanıcı mermilerdi. Ahşap gemiler için bu ölümcüldü. Bu felaket, sadece fiziksel bir yıkım değil, Osmanlı denizcilik anlayışının iflasıydı. Bu olay sonrası Osmanlı donanmasının modernize edilmesi zorunlu hale geldi. Sinop, sadece bir muharebe değil, bir çağın geride kalışının işaretidir.
Sinop baskını, bir liman kasabasında yaşanmış gibi görünse de, küresel dengeleri değiştiren bir kırılma noktasıydı. Osmanlı İmparatorluğu bu olaydan sonra diplomatik destekle ayakta kalabildi. Ancak asıl değişim, teknolojinin savaş üzerindeki belirleyici rolüyle yüzleşmesi oldu. Bu olaydan sonra Osmanlı, donanma reformlarına yönelmek zorunda kaldı. Ancak bu çaba, ancak Kırım Savaşı'ndan sonra ciddi bir yapıya kavuşabildi. Sinop'un yankısı sadece Osmanlı sahillerinde değil, Avrupa başkentlerinde de duyuldu. Ve tarih, bir kez daha zayıf olanın değil, hazır olanın kazandığını yazdı. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalı takip etmeyi unutmayınız.